Değerli Paramedya T V izleyicileri, dostlarımız, herkese merhaba. Çarşamba günü de tamamladık. Açıkçası bugün e, solo bir yayın yapmak zorunda hissettim kendimi. Neden? Sıkça çevremden şu sorular geliyor. E, kısa vadede e, paramızı ne yapalım? Dolar mı alalım, altın mı alalım, yoksa T L vadeli mevduatı mı yatıralım? Dolayısıyla bu soruya e, cevap aramak istedim. E, değerli izleyicilerimiz, biliyorsunuz Temmuz enflasyonu açıklandı ve e, aylık yüzde iki nokta sıfır altı, yıllıkta da yüzde otuz üç nokta elli ikilik bir enflasyona geldik. Tabii ki bu enflasyon herkesin enflasyonu değil. Tabii ki TÜİK'in güvenilirliği, güvenilirliğiyle ilgili, e, şeffaflığıyla ilgili e, soru işaretleri var. Ama elimizdeki veri bu ve bu yayın biraz da geçinme yarışı içindeki e, vatandaşlarımız için değil, as-, esasen tasarruf sahibi parasını bu kısa vadede nasıl kullanayım derdine düşmüş, e, izleyicilerimiz için geçerli olacak. Hmm. Ağustos enflasyonu gelecek. E, Ağustos'ta Merkez Bankası toplanmayacak. E, Eylül'de, on bir Eylül'de ise Merkez Bankası Para Politikası Kurulu, e, toplanarak faiz kararını açıklayacak. Eylül'e kadar ne yapalım? E, nerede e, paramızı tutalım? Çünkü e, niye Eylül'e kadar diyorum? Niye bu kısa vadeden bahsediyorum? E, Merkez Bankası'nın gelecek Ağustos enflasyonuyla beraber e, ki Temmuz enflasyonunda aslında pası aldı. Artık Eylül'de bir faiz indireceğini şu aşamada bile e, mücbir sebep olmaması halinde söyleyebiliriz. Ama agresif bir faiz indirimi Eylül'de gelecek mi? Bu kritik. İkincisi ise e, faiz indirim döngüsüne girilecek mi? Yani bu faiz indirimden sonra artık tamam faizin sürekliliği gösterir şekilde frekans itibariyle indirilip indirilemeyeceğini de e, anlamış olacağız ki on sekiz Eylül'de faiz karar metni bu açıdan bize yol gösterecektir. Ve tabii ki tahvillere giriş, Türk tahvillerine giriş şu an hala ciddi ölçüde Türk tahvillerine giriş gözlemiyoruz. Özellikle hep söylüyorum, beş ve on yıl tahvil piyasamız son derece sığ. Dolayısıyla küçük alım ve satımlarla faiz değişebiliyor. iki yıllıklarda da likiditasyonun çok olmadığını söyleyebiliriz. E, bakalım o sinyali alacağız mı? Dolayısıyla Eylül'e kadar ne yapalım sorusu gerçekten önem arz ediyor. Borsa hep dediğim gibi şu anda para girmiyor. Borsa kendi içinde dönüyor. Dolayısıyla e, onu e, al tut anlamında önermiyorum. Tabii traderlar, yani al satçılar e, başka, e, borsada günlük takip edebilenler başka e, ve risk seviyesi yüksek yatırımcılar da başka. E, onlar e, borsada aslında al satla para kazanma e, amacı güden ve risk eşiği yüksek yatırımcı kitlesi. Dolayısıyla bu yayının da e, biraz dışındalar. Biz esasında esasen borsada ne olduğunu Paramedya T V'de Sait Ürünlü ile konuşacağız. Değerli izleyicilerimiz, ilk önce dolardan başlayalım. Uluslararası konjonktür ve ulusal konjonktür itibariyle değerlendireyim. Uluslararası bazda şu an için F E D e, Trump'la bir e, çatışma içerisinde. Bu da pas geçmesine neden oldu ama artık e, faiz indirimi beklentisi de iyiden iyiye oluştu. Trump'ın siyasi baskısı da e, bunu yaratıyor. Tabii Powell ne kadar dayanabilir? Bu önemli bir soru işareti. E, diğer taraftan gümrük tarifeleri e, ve e, enflasyon belirsizliği de e, Fed'in, yani Amerika Merkez Bankası'nın elini faiz indirimine e, temkinli basma noktasında tutan etmenler olarak karşımıza çıkıyor. Ama şu belli ki Trump zayıf dolar istiyor. Yani küresel bazda e, doların e, zayıflama e, sürecine girdiğini şu andaki sinyallerle okuyabiliyoruz. Türkiye tarafında ise artık bunu Sağır Sultan biliyor. Doların enflasyonun altında e, artmasına izin verildiği, e, doların tutulduğu bir e, ekonomik program, tırnak içinde ben ona finans programımız vardı enflasyonla mücadele kapsamında. E, iyi ya da kötü bu e, aylarda e, turizm kaynaklı döviz döviz girişi de söz konusu. E, bu bahisle açıkçası ben e, on bir Eylül toplantısına kadar e, dolarda e, inanılmaz gelişmeler olmazsa, bir savaş veya inanılmaz bir Trump etkisi e, veya m, yabancılarla e, önden bir anlaşma ve doları e, yabancının girmesi için, kur riskini bertaraf etmek için e, bir e, noktaya kadar serbest bırakma e, hamleleri olmazsa, ki ben bunun Eylül'e kadar olacağını düşünenlerden değilim. E, bu özellikle Eylül'de e, gündeme gelecektir e, ve Merkez Bankası'nın kararından hemen önce ya da on sekiz Eylül metniyle birlikte tartışılmaya başlayacaktır. O yüzden iyi veya kötü turizmden bir giriş var. E, dolar girişi. Ben dolarda o yüzden yukarı yönlü ciddi bir atak beklemiyorum. E, enflasyonun altında, aylık enflasyonun altında veya belki enflasyona yakın bir değer artışı aylık bazda görme şansımız var. O yüzden doları önerenlerden değilim. Altın E, Paramedya T V izleyicileri bunu e, defalarca dinlediler, duydular. Özellikle dünkü yayında da e, BRICS ve Trump'a, Trump arasındaki e, çatışmayı dikkate aldığımızda dolar hegemonyasının e, BRICS tarafından ortadan kaldırılmak için e, bir süreç işletildiğini e, ifade ettik dünkü yayında. İzleyenler hatırlayacaktır. İşte bu mihmalde altın arkadaşlar orta ve uzun vadede şu an gördüğü rakamların çok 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 üzerine çıkabilir. Kısa vadede ise güvenli limana park edeyim. Özellikle e, biraz daha orta vadede de bırakabilirim ben paramı diyenler için. Bir. E, kısa vadede Fed'in e, faiz indirimine e, yönelik hamlelerini takip ederim. E, Fed'le ilişkilendiririm. Eğer Fed e, hızlı bir faiz indirim sürecine e, geçmezse ve enflasyonist baskı özellikle gümrük tariflerine devam ederse kısa vadede altın gene yukarı yön alabilir diyenler için. İki e, ve üç, e, gene kısa vadede e, ben alt gene dolarda bir kur riskinin bu aylarda süreceğine inanıyorum diyenler için. Üç, altın kısa vadede güvenli bir limandır. Bakın altının gram altın fiyatına çok bakmayın. Ons fiyatına, dolar fiyatına bakın. Bu ne demek? Altını aldınız, dolarda oldu ya, mücbir bir nedenden dolayı bir atak, yukarı yönlü atak yaşandı. Altın sizi kısa vadede koruyacaktır. E, çünkü doların artışı altının gram T L fiyatını da yukarı itecektir. E, dediğim gibi uzun, orta ve uzun vadede altın e, en güvenli enstrümanlardan biridir. Ve ikincisi e, Amerika'da gümrük tarifeleri, yani e, işte Hindistan'a getirdi, müzakere devam ediyor, yüzde yüz sopasını gösterdi. Çin'le hala görüşmeler var ama Trump'ın yarın ne yapabileceği belli değil. E, tarifeler enflasyonist baskıya neden olur, altını yukarı çeker. E, bu da izlemeniz gereken diğer bir unsur olarak karşınızda duracaktır. Dolayısıyla doları önermiyorum. Eğer kur riskinden korkuyorsanız ve biraz da orta uzun vadeli ben paramı güvenli limanda bırakmak istiyorum diyorsanız altına, altında e, açıkçası şüphe duymuyorum. Herkese de söylüyorum, portföylerinde muhakkak altın yer almalı. Peki ne yapacağız? Şu an hala Eylül'e kadar bana göre e, güvenli yer yapılması gereken e, ve risk almayarak paramızı korumak istiyorsak e, T L vadeli mevduattır. E, diyeceksiniz ki TÜİK enflasyona göre konuşuyorsun. Evet ama e, göreceli olarak bana göre e, halen e, En e, Eylül'e kadar kısa vadede en iyi yer T L vadeli mevduattır. İşte TÜİ'ye göre konuştuğumuzda yaklaşık yüzde kırk üçlük bir otuz iki gün vadeli de faiz oranı yakalarsanız e, Türk lirası size stopajı düştükten sonra yüzde on yedi buçukluk bir stopaj var biliyorsunuz. E, otuz beş küsür yüzde e, senelikte yüzde otuz beş küsür civarı bir e, faize denk geliyor ki son açıklanan enflasyon otuz üç küsür olduğunu dikkate attığımızda TÜİ'ye göre yüzde ikilik ve kırk üç vadeliye göre yüzde ikilik bir reel getiriye de kağıt üstünde kavuşmuş oluyorsunuz. Ama tekrar ediyorum, buradaki amaç kısa vadede e, T L'de de kalabilmek. Çünkü esas Eylül'den sonra finansal olarak manzarayı yorumlamaya başlayacağız. E, işte çok e, ciddi bir agresif faiz indirimi görür ve döngüyü yakalarsak tahvil fonları durabilir bir köşede. Borsada mutlaka bir trade imkanı yakalanabilir. Bu noktaları e, dediğim gibi o zaman gözlemleyeceğiz. İşte yabancı ile anlaşılırsa o zaman e, dolar noktasına girebiliriz. Ama dediğim gibi zaten altına yatırdığınızda katmerli, yani dolara ilişkin kur riskini de bertaraf ettiğinizi söylemem gerekiyor. Değerli Paramedya T V izleyenleri, bu konuda sizleri e, bilgilendirmek istedim. E, bizi izlemeyi takip edin. E, iyi günler dilerim. E, esenlikle kalın.